Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Ben Milena. Bugün yeni bir videoyla beraberiz. Bugün konuğum Bambi var. Sizin çok severek takip ettiğiniz bir Wild Rift yayıncısı kendisi. Zaten siz biliyorsunuz, benim anlatmama gerek yok. Bugün Bambi ile bir video çekiyoruz, o yüzden çok mutluyum. Bambi'ye de teşekkür ederim videoma konuk olduğu için. Bugün ben Varus oynayacağım, o da Vi oynayacak. Karşımızda Lulu, Lee Sin, Orianna, Kai'Sa ve Garen var. Bizim takımda iyi gibi, bakalım nasıl olacak. Bu sıralar biliyorsunuz işte bu bot mevzusu vesaire bir sürü sıkıntılar var Wild Rift'teki oyunlarla ilgili. Şimdi build'i göstereyim, ondan sonra da konuşmaya devam edelim. Build'i A P build olarak kullanacağım. Lux da var. Planım Lux sabitler. Ben de vururum işte vesaire. Varus'un da çok güzel hasarı çıkıyor. O yüzden Varus tercih ettim. Varus'un daha önce İblis Katili Varus kostümüyle video çektim mi hatırlamıyorum. Size de bu kostümün videosunu çekmiş olayım o yüzden. Evet, bakalım. Karşı takım bu şekilde. Lux'ımız top iki yüzde. Umarım güzel bir video olur diyelim. Bu arada iki bin aboneye ulaştık. O yüzden hepinize çok teşekkür ederim. Beni desteklemeniz benim için çok önemli ve beni mutlu ediyor. Katıl abonelikleri de açıldı. Dilediğiniz katıl aboneliğiyle bana destek olmaya devam edebilirsiniz diyelim. Yine katıl abonelerine özel etkinlikler düzenlemeyi düşünüyorum. Haberiniz olsun. Katılı gösterdiğiniz ilgi için de çok teşekkür ediyorum. Söz verdiğim gibi iki bin aboneye özel bir P E S çekilişi yapacağım. Onu da bir videoyla size duyuracağım. O videoda çekilişimizi de yapmış olacağız. Geçen yıl başında yaptığımız çekilişin ödülleri sahiplerine ulaştı. Onlara güle güle kullanmalarını söyleyelim. Ve ilk olarak Varus'a E ile başlayacağım bu kez. E ile rakibi birazcık yavaşlatma gibi bir planım var. Ee, sanırım tamam, düşündüğüm şey yapmadılar. Ben e, rakip ormandaki kırmızıya giderler diye düşünmüştüm. Sorun yok. Lux burada bekliyor. Tamam, biraz bekleyebiliriz. Ama rakibin ben yaklaşacağını düşünmüyorum. Şöyle rakibi ufak ufak dürtmeye başlayalım.
Minyonlarımızı da bir yandan alalım diyelim. Bu arada iş malum. Hasta oldum. Sesim de çok iyi olmadığı için önceki videoyu sessiz yaptım. Ama birazcık daha iyi hissettiğim için şimdi sesli bir video çekiyorum. Evet, Lux. Hadi göster kendini. Sıçrasını alırız ve ilk kanımızı mis gibi aldık. Lee Sin geldi. Güzel. Lee Sin'e de aslında oradan kaçmasam daha iyi olurdu. Neyse, sorun yok. İlk kanı almış oldum ve çizmemi aldım şu anda. Koridora dönüyorum. Kontrol totemine geçeceğim artık normal totemden çıkıp. Bambi'yi de şu anda bir bakalım nerede Bambi? Yukarıda Lee Sin'i kesti. Hayır, ölme. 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 Tamam, ölmedi. Lulu'nun da sıçrasını aldı. Hemen koridora geri dönüyorum. Şöyle bir Kai'Sa'yı Q ile dürtmek istiyorum da Q'mun süresi bitti artık. Onu bir atayım dedim. Şöyle E ile de dürtmeye devam edeceğim. Oradaki totemi bir kıralım. Tamam, güzel, onu kırdık. Şöyle koridoru domine edelim. Yine Bambi. <laughs> Hadi hadi yaparsın. Aa, olmadı. Olmadı. Neyse, sağlık olsun. Lux'ımız burada. Lux beni bekliyor Q'sunu atmak için sanırsam. Evet. Şu anda Lulu ve Kai'Sa geri çıkmış durumda pushları bittiği için. Şöyle push alalım. Bir yandan şuradaki goldları alalım. Gold'um gayet iyi durumda. Hı. Çok fazla skill'e, minyona harcamak istemiyorum. Lee Sin bizim taraftaki nehirde Veigar'a gidecektir diye düşünüyorum. Aa, Lux neden onu attın? Yok, anlam veremedim onun attığı ultiye de, neyse. Hep çalıda bekliyor. Manası da kalmamış. Herhalde biraz canını azaltayım falan dedi ama olmadı. Şunu yesin. Yiyeceğim mi? Tamam. Base atsın o. Biz de kulenin altında biraz ya da ben de base atayım. Bir base alalım. Ondan sonra koridora geri gelelim.
Zaten Kai'Sa ile Lulu da base attı. Şimdi ben koridora gideceğim. Aslında Bambi gelecekti ama karşı da base attı. O yüzden şu anda gelmesinin pek bir anlamı olmayacaktı. O yüzden şöyle koridora gidelim. Biraz da minyon kaybettik ama sorun yok. Şimdi hızlıca koridorumu ittireceğim. Ejder de var. Hasarımız daha iyi çıkacak. Kai'Sa geldi. Şöyle de rakibi bir yandan da dürtmek lazım. Evet. Lux. İkimiz de aynı yere kontrol totemi attık. Bambi geliyor. Biraz geride durayım ki hani gelsinler. Ama gördüler yanılmıyorsam. Tamam, oradan dolanacak. Ben de geliyorum. Kaçtı? Sorun yok. Orianna geliyor. Güzel. Ben de ultimi attım. Bitkinliğimi attım. Evet, Kai'Sa'yı çıkardık şu anda. Hemen bir ejdere doğru dönelim. Hızlıca ejderi aldıktan sonra bir base atarım diye düşünüyorum. Evet, koridorumuzu ittirelim. Mid'de Lee Sin var. Büyülü grubu almış. Orianna ile beraber ittirecekler ama Lee Sin, e, şey Bambi orada zaten gerekli müdahaleyi yapacaktır. İmparatorun da ne yapacağını <laughs> ben söylemeyeyim. Söyleyemem zaten. Bambi kadar iyi bir oyuncu asla değilim. Evet, Lux Kai'Sa'yı kesti. E, Lulu'ya geliyorum diyor. Lulu kaçtı. Tamam. Ben Q ile dürtebilirim. Başka bir şey yapamam. Şu anda Lee Sin geldi. Evet. Tamam. Lux onu da çıkardı. Belki bir plate alırız ama Kai'Sa gelirse bizi keser. Evet, geldi şu an zaten. Güzel. Lux Q tutturdu. Harika. Ve artık son durağı alıyoruz. Son durağı alıp koridorumuza döneceğiz. Şu anda takım gayet iyi ilerliyor. Ve Renekton bir tık ölmüş ama gold olarak kötü durumda değil. Takım olarak gold farkı biz çok ufak, çok minnacık bir fark atmışız. Evet. Şimdi Lee Sin yine bir mid'e gitti. Mid'i campliyor bu Lee Sin. Bambi yine gelecek. Onları ben yavaşlattım. Kaisa'ya da şöyle bir ulti falan attım. Kaisa'yı asla hiçbir şekilde oynatmıyoruz. Ah, kule bana döndü. Kule bana döndü. Tamam. Kulemizi de aldıktan sonra ilk kuledir diye düşünüyorum. Hadi. Hayır ya. İlk kuleyi Orianna'ya kaptırdık. Hiç de kaptırmak istememiştim. Şöyle bir push alıp geri döner miyim? Çok riskli bu aslında. Ama tamam, dönelim ya. Ben ölmek istemiyorum burada. Şu anda gayet iyi ilerliyoruz. Vadiyaran alacağım ikinciyi tam olarak. Artık koridora gitmenin pek bir anlamı yok. Renekton'a yardım iyi olur diye düşünüyorum. O yüzden Renekton'a birazcık yardım etmek istiyorum. Bambi de geliyor. Kai'Sa da zaten orada. Ultime de çok az var. Şöyle bir kontrol totemi atalım. Ve Kaisa'nın çıktığını görüyoruz. Yine Lee Sin midde. Mid'i campliyor. Şöyle geldim. Biraz Garen'i dürtelim istiyorum. Ee, ve şöyle. Hepsi buraya geliyor sanırsam. Ben şöyle bir geri çıkacağım o zaman. Kai'Sa yukarıda. Ee, gelen yok. Gelen yok. Şöyle bir şu çalıya bakalım. Orada da gelen yok. Arkadan bir şey yapabilir miyim bunlara? Hadi. Ulti boşa gitti. İkisi de çok hızlı bir şekilde kaçtı. Kankacım ama ya. Yok, çok aptal oynadım orayı. O tamamen benim hatamdı. Çok kötü oynadım. Ve e, Renekton'a <laughs> bir daha yardıma gitmek istemiyorum. Kontrol ediyorum şimdi skor tablosunu. Gayet güzel karşı A D C diff attık. Hemen ejdere doğru ilerliyorum. Büyülü geçitle hızlı bir şekilde gideyim. Oradaki yampiriyi alalım. Ondan sonra da ejderi keseriz diye düşünüyorum. Bakalım ne ejderiymiş? Okyanus ejderi. Yampiriyi aldılar. Ee, oradan Lee Sin takım gelecek. Kırmızı takım gelecek oradan. Ya da Lee Sin çalmayı deneyecek. İkisinden birisi. Ben şuradan bir Blue'yu alayım. Ee, görüşleri var şu anda. Çok mantıklı değil. Zaten Lee Sin de geri çekilmelerini söylüyor arkadaşlara. Tamam, Lee Sin atladı. Lee Sin'i kestik.
Diğer takım şeylerini şu an eksiyiz yani. Neden Veigar gelmedi mesela? Neden üçümüz savaştık orada? Onu anlamadım. Neyse sorun değil. Veigar'ın da ultisi yokmuş. Ejderimizi aldık. Gold diff'imizi de attık her türlü. Bu maç bizdedir diye düşünüyorum. Kill'de onlar önde olsa da. Üçüncü ejderi de alırsak ruhu alacağız. Alev ejderi yok. Dağ ejderi var. Dağ ejderi de dört dakika sonra çıkacak yaklaşık. Şimdi yüz elli golda ihtiyacım var Vadi Yaran için. Veigar midden ittiriyor. Evet, yukarıda Veigar'a gitmiş hepsi. Şöyle bir gidelim. Yardım edelim takıma. Lux keşke gelseydin. Tamam, ölmedi o. Geldim. Şöyle Kai'Sa'ya bir skill tutturduk. Bitkinliğini attık. Tamam, Kai'Sa'yı kestik. Lulu kaçıyor. <laughs> Son gaz. Çok gitme niyetinde değilim aslında. Şöyle bir base atacağım. Canım da çok az, Vadi Yaranımı da almış olayım. Aşağı koridorda bir şeyler dönüyor. Bir aşağıya gidelim. Ultim falan da yok bu arada. Şöyle e, Lee Sin buralardadır diye düşünerekten, ki zaten gözüküyor haritada. Totemleri kıralım. Bambi Lee Sin'i karşıladı oradan. Evet. Bu Garen yine burada. Canı da çok az kaldı. Neyse, Baron'u alalım hızlı bir şekilde. Baron'u aldığımız takdirde zaten oyun bizde. Çünkü Baron şu an çok güçlü. Ve bu arada ilerleyen Yamada Baron'a nerf gelecek. Çünkü şu dönüştürme süresi çok uzundu. Ve onu bir nerflemeleri gerekiyordu. Hemen bir base atalım. Base'den sonra da geri gelelim. Mid'den ilerleyeceğim. Şu anda dört üç dört oynuyorum. Gayet iyi durumdayız. Benim gold'um da takıma göre bayağı az kalmış. Çünkü ben ittirme yapamıyorum. Maşallah takım canavar gibi. Hiçbir yerde gold bırakmıyor. Her yeri yiyorlar. Veigar öldü aşağıda. Ee, vay geliyorum diyor Bambi. Geliyorum diyor. Bambi'ye güvenerek ilerliyoruz. Şöyle orada o Kaysa'yı kıstırdı. Bakalım. Şurada da bir Lulu görüyoruz. Çok arada kaldım. Hop. Tamam. Problem yok. Çok kötü girdim oraya yani. O şekilde girmemem gerekiyordu. O benim hatamdı.
Şu an dört dört dört. Jinmeinler burada mı? <laughs> dört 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 yapmışım. Renekton sıfır beş sıfır gidiyor bu arada. Şaka gibi yani. Takımın nazar boncuğu falan mısın? <laughs> Lux'ınız üç sıfır altı. Lux zaten acayip koridor ittiriyor ya. Hiç minyon bırakmıyor hiçbir yerde bana. Biraz minyon bıraksan da kasılsam. Tamam öndeyiz de yani bu kadar da olmaz. Ejder çıkacak. Garen'le midden ittiriyor. Baron buff'ımız var hala. Lulu ile Kai'Sa'yı aşağıda görüyorum. Şu Garen için aslında bir e, ağır yara çıkmam gerekiyor. Renekton kanka zaten neyse ya, vallahi bir şey demeyeceğim. O Orianna Q'mu ölür mü? Garen'e atacağım artık mecburen. Tamam. Çok da önde olmak istemiyorum. Lee Sin burada. Lee Sin burada. Şöyle Lee Sin'i yok ettik. Oradan Garen'i de yok ederiz diye düşünüyorum. Tamam. Garen'i de yok ettik. Ben Ejder'e başlıyorum. Ben bir de zaten Ejder'e gelir. Şöyle midden de oyunu bitiririz diye düşünüyorum. Tamam. Şu anda buz ruhunu, buz ejderi ruhunu ele geçirdik. Kai'Sa çok cesursun. Çok cesursun ama senin o cesaretin kalmayacak. Tamam. Gayet iyi. Şu an midden oyunu bitirebilir gibiyiz. on beşinci dakikadayız. Ee, kalkan var. Okey. Geri çıkalım. Zaten benim de bir itemim geldi. Ve pink giriyor. Pink girdiği zaman benim fightlarda hop direkt zaten bana fokuslandıklarında hiçbir şey yapamıyorum. O yüzden bir döneyim ben. Baron da çıkıyor. İtemi de... Aha, Allah kahretmesin seni. Git. Heh. Ne güzel dönecektim ya. Tamam, bir baron yapalım diyor Bambi yine. İkinci baronumuzu da yapalım. on altıncı dakika. Şöyle hızlı hızlı olabildiğince skill'lerimi kullanarak. Tamam. Lee Sin'i gördük. Lee Sin gitti. Baron buff'ı ile hızlı bir şekilde base atayım. Ondan sonra geri döneyim koridora. O Kai'Sa'yı keserler. Ben midden ilerleyeyim bence. Mid push'unu da alırım. Garen aşağıdan ittiriyor ama pek problem olacağını zannetmiyorum. Bu Orianna ne vuruyor böyle ya? Öldüm. Sıçra bile atamadan öldüm yani. Çok vuruyormuş. Bir Zhonya alayım. Ama oyun biter gibi geliyor bana. İkinci baronda da bitmezse sıkıntı.
Yani o kadar baron aldık. Ve on yedinci dakika oldu. Şu anda yine berabere gibi gidiyoruz aslında. Bu diff çok fazla bir diff değil çünkü. Ama üç tane ejder bizde şu anda, onların objektifleri yok. Ve kuleleri de yıkılmış durumda. O yüzden gayet avantajlıyız. Evet. Kadim gelecek. Bu arada Kadim'e de nerf gelecek. Haberiniz olsun. Kadim'den önce takımın ölmemesi gerekiyor. Hmm. Şu an sıkıntı. Baya baya sıkıntı hem de. Tamam. Güzel. Kadim'e doğru gidelim. Renekton kuleleri açtı. Bu harika oldu. Ya kanka. Aa. Yok. Çok sıkıntı. Çok. Ben çıkacağım buradan. Ya şöyle de yapabiliriz. Garen orayı açar mı bilmiyorum. Ya git. Adam benim peşimi bırakmayacak. Onu anladık. Hasar da veriyor. Garen de muhtemelen bana geliyor. Şöyle kaçmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bir base atayım. Zaten bizim minyonlar gayet önde. Ya üf. Ama ya. Adamın çıktığı yeri gördünüz mü? Rengar gibi atladı adam flashla üstüme. Şaka mı ya? Flash'ı gitti bunun. Bir de ultisi gitti. Maça güzel başladık da kademi vermemiz bir tık kötü oldu. Karşı takımda Kai'Sa kendini toparlamış, beni geçmiş şu anda. Lux da zaten dediğim gibi minyon bırakmadığı için arkadaş ben de kasılamadım pek fazla. Ee, ben gitmeyeceğim Baron'a, ben şurayı tutayım. Şöyle Q'mu atayım, bir şeyler yapayım en azından. Şöyle bir e, kadimden de faydalanarak beni güzel bir şekilde kestiler orada. Takımın artık Baron'u bir an önce alıp base'e dönmeleri gerekiyor. Çünkü oyun her an bitebilir. Umarım bitmez diye düşünüyorum. Evet. Tamam. Güzel. Baron aldı takımımız. Kadimlerin bitmesine de çok az kaldı. Ama o kadimle Kai'Sa kill almaya devam etti tabii ki. Tamam, şu an dört kişi ölü. Bizim minyonlar gayet güzel ilerliyor ve bu fırsatta base'e gidip oyunu bitirmemiz gerekiyor artık. Tamam, midden ilerliyor. Aşağıda çok ilginç birikmiş bir push var. Ben de o push'tan ittirerek gideyim çünkü bu push oyunu bitirebilir. Sıkıntı olur bizim için de. Hemen hızlı hızlı burayı ittireyim. Elimden geldiğince. Ki yani benim geri kalmam sıkıntı oldu. Minyon kasamadım. Koridorlarda minyon kalmadı. <laughs> Tamam. Bunu da ittirdikten sonra Renekton gelme. Git.
Şuradaki red'i de alayım, takıma düşsün. Biliyorsunuz artık red blue aldığınızda bütün takıma düşüyor. Tamam. Şuradan Yampiri'yi de alayım, ne olur ne olmaz. Tamam, onu da aldık. Oradaki kuleye gidiyoruz artık. Yavaş yavaş takım toplanmaya başladı. Evet. Kuleyi hemen hızlı bir şekilde düşürelim. Zaten tek bu kule kaldı. Yani bu site kaldı. Burayı da düşürdükten sonra zaten iyi olacak bizim için. Orianna ultisini falan harcadı. Oo. Şöyle bir ulti multi bir şeyler atalım. Çok vurdular ya. Geri mi çıkalım? Tamam. Ben orada base atmak istemedim. Şimdi benim ultim var. Veigar'ın da stun'ı var. Bunlar geldiği takdirde hop. Bunları bitireceğiz. Güzel. Tamam, biz bunları kestik. Şuradaki push'u da alalım. Benim Rabadon'um da geldi. Bizim takımda mid'de. Veigar diyor ki gel kardeşim gidelim buradan oyunu bitirelim. Tamam diyorum ben de. Ve ilerliyoruz. Çünkü bizim takım orada fight'ı güzel bir şekilde kazandı. Her iki oyuncu da dağılmış durumda Garen base'e dönüyor ama bu onun maçını kurtarmayacak. Base'e vuralım ve bitirelim. Evet. Sakin bir maçtı. Güzel bir maçtı bence. Bambi ile oynamak da benim için çok güzeldi. Keyif aldım ve tekrar Bambi'ye teşekkür ediyorum. Videoma gelip konuk olduğu için, benimle oynadığı için. Şimdi skor tablosunu da size göstereyim ve videoyu bitireyim. Her zamanki gibi hedefimiz üç bin abone. Eğer hala izliyorsanız beni ve abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın ve videoya beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz benim için her zaman çok önemli ve beni çok mutlu ediyor. Şimdi skor tablosunu da gösterelim. Bambi M V P oldu. Eline sağlık Bambi. Şöyle de skor tablosunu göstermiş olalım. Ben biraz kötü oynadım ama sorun yok. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.